Hayatımda bütün sanatçı dostlarıma, bütün arkadaşlarıma, herkese saygı duydum. Yeri geldi ceket ilikledim ama birisi var ki o benim için çok özel. Birisi var ki o milyonların gönlünde hala yaşıyor. kırk senedir yaşadı. Bir dört yüz yıl, belki de bir dört bin yıl. Türküler var oldukça gene yaşayacak. Bir eller aldı dedi, Türkiye'yi eller aldı, seller aldı. Bekliyorum seni sahil yolunda, Sarayburnu'nda dedi. Sarayburnu'nun, Sarayburnu'nun hatıraları, yolları, gülleri değişti. Kimdi o? Önce, önce şu davulla, önce şu davulla zurnayı bir yanıma rica edeyim gençler. Geldin mi oğlum? Bir ahdim vardı, bir gün, bir gün bir program yaparsam gelen misafirimi davulla zurnayla karşılayacağım. Kırmızı halıda yürüteceğim. Ona adam gibi saygının ne olduğunu göstereceğim demiştim. İşte Allah o günleri bize gösterdi. Ve davul vur diyorum oğlum.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Benim, benim sevgili kardeşim davulla zurnanın sesini duyunca anonsa bile dayanamadı. <laughs> Sağ olsun.
Ben anonsa değil de arkadaş beni böyle yani etti.
Evet.
Bak aceleyi sen etmişsin kardeşim.
Şey, sevgili dostlar, hepsi şaka da ben ben Malatyalı İbrahim'e hoş geldin diyorum.
Ya. Sağ ol canım. Teşekkür ediyorum.
Bizlere şeref verdin diyorum.
Teşekkür ediyorum. O şeref bana ait. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Yalnız Yalnız kendi adıma demiyorum. Bacım böyle gözlerinin içine bakıyor. Abi hoş geldin diyor.
Şimdi, za şimdi zaten diyorum programınız hayırlı olsun, uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Başarılarınızı devam diliyorum. İki tane eski dev sanatçı arkadaşımın arasında bugün böyle bir onur yaşattığınız için sizlere teşekkür ediyorum.
Şeref verdiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz tekrar tekrar.
Ki zaten hocamla konuşmuştuk. Eski sanatçılar nerede, nasıl, ne yapıyorlar? Zaten televizyonlar unuttu. Ama sizler unutmayın. Teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ben, ben
<laughs> sevgili
Ayağınıza sağlık.
sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun.
sevgili İbrahim, daha çok sohbet edeceğiz ama e, sevgili eh,
Bir de böyle bak bak nerede hoca? Yılların müzisyenleri. Hele şu hocam. <laughs>
e, daha çok sohbetimiz olacak ama yerine almadan
Ben bir şarkı isteyeceğim.
ben iki tane isteyeceğim. <laughs> Mikrofon.
Ne okuyacaksınız bize İbrahim Bey?
Şimdi albüm yeni çıktı.
Öyle mi?
Bir hafta oldu.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
otuz dokuzuncu albüm.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Yani, yani.
Bir alkış.
Yani, yani.
Bir alkış.
Şimdi bu albüm çok güzel oldu.
Güçlü bir alkış.
O yeni albümden.
Bundan benim için ne gelir?
Sevdalım Dön Geri diyoruz.
Tamam, tamam. Bütün sevdalara gitsin.
Teşekkür ediyorum.
Alkışlar.
Sevdalım dön geri, belalım dön geri. Hasretin öldürür beni. Yaralım dön geri. Uyku yok gözümde, sen gittin gideli, kimsenin elime değmedi eli. Ben tuttum yeminimi. İlk defa sevdiğim, gönlümü verdiğim, bebeğim göz bebeğim, dön artık dön geri. İlk defa sevdiğim, gönlümü verdiğim, bebeğim göz bebeğim, dön artık dön geri.